Çok ilginç, Henry Kissinger da buna yakın şeyler söylüyor. yetmiş dört harekatından sonra işte ambargo kondu konacak falan o tartışmalar yapılırken Amerikalı gazetecilere diyor, yine Dışişleri Bakanı, beyler diyor hani aklınızı başınıza toplayın, işte dikkatli olun falan gibi bir girizgah yaptıktan sonra beni çok duygulandırır o söz. Çünkü onun ağzından söylenmesinin çok özel bir değeri var. Şimdi bunu ben söylemiş olsam hiçbir kıymet harbiyesi yok. Şu söyleyeceğim sözü Kissinger hem de görevde bir Dışişleri Bakanı iken söyleyince son derece değerli. Beyler diyor dikkat edin, Türk ordusu bir yere girdi mi üç yüz seneden önce diyor çıkmaz. Yani ambargo baskıyla falan Türkleri tekrardan Kıbrıs'tan çıkartırız ümidine karşı bunun vahi dayanaksız bir ümit olduğunu, çok ümitsiz bir istek olduğunu ifade etme sadedinde söylüyor. Türk ordusu, tadil edelim biz onu. Bir yeri fethettikten sonra üç yüz seneden evvel diyor çıkmaz. İnşallah bu başlangıçtır. Demin dediğim gibi, üstadın dediği gibi arkadan tamamı nasıl olur? Sonra Girit, Midilli, Sakız, Sisam, Rodos falan tarihi restore ederiz. Çünkü bir iki sene önce, dört beş sene önce Cumhurbaşkanı'nın Barack Obama'ya Ege haritasını açarak önüne koyduğunda dediği gibi yani bu demiş adil bir paylaşım. Haritaya baktığınızda bir tarafta Yunanistan, bir tarafta Türkiye. Ama Türkiye'nin en dibindeki işte Meis Adası üç kilometre dibine kadar bütün adalar Yunan. Fıtrata uygun değil. Ve Bediüzzaman'ın sözü fıtri meyelan diyor mukavemetsuzdur. Yani fıtratın eğilimi eninde sonunda galip gelir. Bizim Müslümanlığımız böyle arkadaşlar. Öyle çiçek böcek sadece kardeşlik, barış, dostluk, sevgi. Amerika bizden hoşnut olsun yeter, bu dünyada başka hiçbir sevinç kaynağımız yoktur demiyoruz. Hayır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Halid bin Velid radıyallahu anh, Fatih Sultan Muhammed rahmetullahi aleyh, Yavuz Selim rahmetullahi aleyh, İslami anlayışları, yorumları neyse ne bir gram eksik ne bir gram fazla, harfi harfine bizimki de öyle. Yani şimdi birileri kendi terminolojilerine göre e, bu emperyalizm diyebilir. O onların kavramı. Emperyalizm İslami bir kavram değil. Ama şu anlattığımız şeyler sizde emperyalizmi düşündürüyor ise yedi cihan duysun, iliklerimize kadar emperyalistiz.